Selamun Aleyküm. Değerli arkadaşlar, Faydalı Bilgiler serisinde başlamış olduğumuz videolardan bugün bir tanesini daha çekeceğiz. Bugün inşallah e, kırılan seramik lavabomuzun tamirini yapacağız. Burada gördüğünüz gibi lavabomuz sıfır, daha henüz kullanılmamış, taşıma esnasında bir yere çarpmış veyahut da çekiç gibi bir materyal dokanmış ve burası kırılmış. Şimdi bunu tamir edeceğiz inşallah. Bilenleriniz bilir. Japon yapıştırıcı ve karbonat kullanacağız. Japon yapıştırıcı zaten güçlü bir yapıştırıcıdır biliyorsunuz. Ama karbonatla birlikte reaksiyona girdiğinde müthiş bir e, güçlü yapıştırıcı haline geliyor. Biz bu ikisini kullanacağız. Ve lavabomumuzu tamir ederken de ben şöyle bir karton hazırladım. Üzerine biraz bir miktar koli bandı yapıştırdım. Koli bandının üzerine de bir miktar gres yağı sürdüm. Şu arka tarafına destek vererek arka tarafının düzgün olmasını sağlayacağız. O gres yağı sayesinde yapışkanımız oraya yapışmayacak ve düzgün olacak. Bunların haricinde dolgu işlemi bittikten sonra bir de zımparamız var. Eski bir zımpara. Yeni de olabilir. İnce bir zımpara olursa daha kolay olur. Bir de şöyle hanım kardeşlerimizin kullandıkları öje var. En sonunda o öjeyle boyayacağız. Şimdi arkadaşlar ben daha önce bunu çok fazla çukurdu. Dolgu işlemine başlamıştım. Bir miktar doldurdum. Şimdi inşallah e, sizin yanınızda da biraz daha dolduracağım. E, sizin de e, görmenizi sağlayacağım. İnşallah faydalı olur ümidindeyim. Şimdi kartonumuzu arka tarafına tuttuk. Şöyle şu şekilde. Şimdi dolgumuzu yapacağız. İnşallah. Karbonatımızla. Şöyle elimizde tuz serper gibi tuz serper gibi bir miktar serpiyoruz. Evet. Şöyle ince bir katman, yani çok doldurmuyoruz. İnce bir katman arkadaşlar serpiyoruz. Ondan sonra hafifçe şimdi elimizde şöyle hafifçe bastıracağız. Hafifçe bastıracağız.
Yani biraz daha sıkışsın da biraz daha mukavemetli olsun diye. İnşallah kartonumuzu yine koyduk. Şimdi Japonumuzu damlatıyoruz. Şöyle bir taraftan başlayalım. Evet arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi Japon'u damlattığımız anda bir takım kendi etkisi dahilinde dağılıyor. Zaten görülüyor nerelere gittiği. O yüzden herhangi bir sıkıntı yok. Evet. Bu şekilde Japonumuzu damlattık. Şimdi ikinci bir kat daha yapacağım inşallah. Bakın burada kartonumuz yapışmadı. Zaten üzerinde bantımız vardı. Gres yağını da sürmüştük. Şimdi ikinci bir katman daha yapacağız. İkinci bir katman daha yapacağız. Şöyle bakın. Damlatıyorum. Serpiyorum. Karbonatımı serpiyorum. Ben daha önce dört kat kadar yapmıştım. Çok çukur olan yerlerine. Biraz tabii e, işlem ağır gidiyor. Ama şimdi bu lavabo sıfır demiştik ya, takılı değil demiştik ya. Diyelim ki sizin evinizde takılı lavabonuzun başına geldi bu bir şekilde. Yani istemediğiniz bir durumda takılı lavabonuzun başına geldi. Şimdi bu burada ellerimizi yıkadıkça, yüzümüzü yıkadıkça buraya sıçrayacak olan kirli sular, bunu her gün kirler orada birikecek, bakteriler birikecek, siyahlaşacak, küflenecek vesaire, bu içinize dert olacak. Şimdi söktürüp taktırmak, hani işin parasal yönü bir tarafa. Ama söktürüp taktırmak, yenisini gidecek, alınacak, usta yenisini takacak, şeyini yapacak. O yüzden e, tamir etmek daha az zamanınızı alır ve cebinizden de para çıkmaz. Çünkü on lira gibi küçük bir maliyeti var. Arkadaşlar ikinci sıramızda yine damlatıyoruz.
Ve sizin kendinizin de yapabileceği bir şey. on lira gibi küçük bir maliyeti var. Bir tüp Japon, bir miktar karbonatla işi çözebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci sıramızı da karbonatımızı serpip Japonumuzu damlattık. Şimdi videoyu çok fazla uzatmamak adına videoyu sonlandıracağım. Bu kalan kısmının dolgu işlemini yapacağım. En son kat karbonatı yaparken tekrar bu videonun ikinci bölümünü çekeceğim. Bunu birinci bölüm video olarak kabul edin. İkinci bölüm videoda inşallah diğer detaylarını anlatacağım. Arkadaşlar, faydalı olmaya çalışacağım. Faydalı bilgiler videolarımızın devamını istiyorsanız değişik konularda çekmiş olduğumuz videolarımıza izleyebilirsiniz. Kanalımıza abone olarak, bildirimler zilini açarak yeni videolardan haberdar olur, olabilirsiniz. Paylaşarak dostlarınıza yardımcı olabilirsiniz. Abone olarak bize de destek olabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.